Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz edebiyat diyeceğiz ve Cumhuriyet dönemi Yedi Meşaleciler topluluğunu anlatacağız. Evet, hemen şöyle bir önemli bilgiyle başlayalım. Yedi Meşaleciler her biri 3 isme sahip. Dolayısıyla öğrenmesi, ezberlemesi kolay olsun diye cezvesi yamuk şeklinde şifrelemiş olduk. Cezvesi yamuk Yedi Meşalecilerin şifresidir. Cevdet Kudret, Ziya Osman, Vasfi Mahir devam edip gidiyor. Geçelim. Şimdi bu topluluğun özelliği nedir arkadaşlar? Soru bağlamına baktığımızda nasıl çıkar karşımıza, biraz da ona odaklanacağız. Çünkü çok önemli bir topluluk değil ama sorulduğunda nasıl sorulur, hangi açılardan soruya bakmamız gerekiyor. Birincisi, bunlar Yedi Meşale adlı kitapta şiir ve yazılarını toplamışlar. Bu birinci özellik. İkincisi, Meşale adlı bir dergi çıkarıyorlar. Fakat çok önemli bir özellik var arkadaşlar burada. Yıldız atıyoruz buraya. Yıldızlı bir not. Cumhuriyet döneminde beyanname yayımlayan ilk topluluktur arkadaşlar. Normalde edebiyatımızda beyanname yayımlayan ilk topluluk hangisi? Fecrati topluluğu. Bunlar Cumhuriyet döneminde arkadaşlar beyanname yayımlamışlar. Yani bir ön söz, bildiri ve orada açıklamalarda bulunuyorlar. Arkadaşlar ikinci yıldızımızı şu nota atıyoruz. Bakın bu da sadece bu cümle verilse bu topluluğun Yedi Meşaleciler olduğunu söylemeniz gerekir. Dünün mızmız ve soluk hisleri ve Ayşe Fatma terennümleri terk edilecek. Dün dediği kim ya da hangi zaman, kimler bunlar? Arkadaşlar 5 hececileri eleştiriyorlar. Çünkü onlar Ayşe Fatma terennümü dediği Anadolu, Anadolu'ya yönelme, Anadolu insanı, yurt güzellikleri, bunları anlatıyorlardı. Yedi Meşaleciler artık sıkıldık bundan diyorlar. Yeni şeyler söylemek lazım, yeni fikirler, canlılık lazım diyorlar. Hatta şiirde canlılık, samimiyet, yenilik lazım. Peki arkadaşlar bunlar ideal olan bu yeniliği, canlılığı getirebilirler mi? Hayır, getiremediler. Hatta 5 hececilerin de çok gerisinde kaldılar. Bunu da unutmayınız arkadaşlar. Şimdi yine seçici özelliklere bakalım. Fazla uzun sürmedi. Demin söylediğim gibi hedeflerini gerçekleştiremeden dağılıp gittiler arkadaşlar. Bu bilgiler bize sınavlarda kolaylık sağlayacak. Şimdi bu topluluğun en önemli kişisi Ziya Osman Saba arkadaşlar. Ziya Osman Saba.
Ziya Osman Saba'da öne çıkan birkaç özellik var. Mesela ev içi şiirler yazdı. Tamam ama edebiyatımızda evler şairi kim arkadaşlar? Behçet Necatigil. Lütfen bunu karıştırmayalım, unutmayalım. Ziya Osman Behçet Necatigil'e örnek olmuş. Ama edebiyatımızda evler şairi diye bilinen kişi kim? Behçet Necatigil. Arkadaşlar yalnızlık, hatıralara yönelme, anılara düşkünlük, çocukluk özlemi, ev, aile sevgisi, Allah'a kulluk, kadere boyun eğiş, öte dünya özlemi. Bakın sanki modern, çağdaş bir derviş gibidir Ziya Osman Saba. Bir modern Mevlana gibi, bir modern Yunus Emre gibi. İçine kapanmış ev, aile hayatı, Allah'a kulluk, kadere boyun eğiş en önemli özellikler arkadaşlar. Geçelim bunu da hemen. Şimdi Ziya Osman'da ne var? İnsanların mutlu olması, hoşgörü, Yunus Emre, Mevlana geleneği, bunları söyledik. Anı karakteri vesaire. Eserleri arasında Sebil ve Güvercinleri mutlaka bileceksiniz arkadaşlar. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi'ni mutlaka bileceksiniz. Sonra Nefes Almak, Geçen Zaman, Değişen İstanbul. Daha sonra bunlar geliyor. Ama Ziya Osman Saba, Sebil ve Güvercinler, Ziya Osman Saba, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi çok önemli. Bunları bilmemiz lazım. Hemen kısa bir bilgi. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi ne anlatıyor? Bir türlü mutluluğu yakalayamamış bir kişinin yaşadığı olay anlatılıyor. Çarşıya çıkmış, pazara çıkmış, insanlar gülüyor, tebessüm ediyor, vitrinlere bakıyor, güzel şen şakrak fotoğraflar var. Bir fotoğrafçının önünde duruyor, bakıyor insanlara, oraya konan fotoğraflar gayet güzel, ışıltılı. Acaba diyor ben de girsem, fotoğraf çekilsem böyle güzel mi çıkarım? Ki arkadaşlar şöyle düşünün, şimdiki gibi imkanlar yok. Fotoğraf çektirmeye özel gidiyorsunuz, hazırlanıp gidiyorsunuz. Eskiden öyleydi, insanlar bir ritüel yerine getirir gibi giderlerdi vesaire. Ve hep gülen, tebessüm eden insanlar. İçeri girer, fotoğraf çekilmek istediğini söyler, fotoğrafçıya hazırlan der fotoğrafçı, geçer odaya. Adam geldiğinde fotoğrafçı der ki, efendim şöyle tebessüm etseniz, böyle etseniz, biraz düzelseniz, bakışınız değişse, güzel bir baksanız, mutsuz durmasanız, birkaç defa dener ve en son fotoğrafçı şöyle söyler. Kusura bakmayın bayım, ben sizin fotoğrafınızı çekemeyeceğim. Çünkü o zaman eski dönemde fotoğraf çekilmek mutluluğun bir göstergesi gibiydi. Anılarda donup kalırdı adeta tebessümler, güzel bakışlar. Böyle bir algı var. O döneme ait böyle de güzel bir hikaye arkadaşlar.
Evet, geçelim. Kenan Hulusi Koray. Arkadaşlar, Kenan Hulusi Koray'ı romandan kodlasak. Koray, roman. Kenan Hulusi Koray, roman. Niye? Çünkü içlerindeki tek hikaye roman yazarı. Osmanovlar adlı romanı önemli. Balkanlarda yaşayan Osmanovlar ailesinin, erkeklerinin, sülalesinin yaşadığı sıkıntılar anlatılır. Osmanovlar romanında arkadaşlar. Hikaye ve roman yazarı. Osmanovlar en önemli eseri dedik. Beşer dakikalık hikayeler, bir yudum su, bahar hikayeleri ki bahar hikayelerinde korku ve esrar, esrar sırlar demek, son öpüş, uzun hikaye, bunları da bilmemize yarar var. Ama Osmanovlar en önemli eser, Koray, romancı olması en önemli özelliği arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yaşar Nabi Nay'ı nasıl bilinecek? Varlık dergisini çıkarmış arkadaşlar. Asıl ünü yayıncılıkta, yani Varlık dergisini çıkarıyor yayın hayatında. Ve takma ad kullanmış, Muzaffer Reşit takma adı. Yine Varlık dergisinden sonra Sevinç Çıkmazı önemli, Adem ile Havva önemli. Şiir Sevinç Çıkmazı, roman Adem ile Havva. Artı Varlık dergisi ve yayıncı olması arkadaşlar. Yaşar Nabi'nin öne çıkan özellikleri. Vasfi Mahir Koca Türk. Bunu da şöyle kodlayalım. Pardon. Vasfi Mahir Koca Türk'ü şöyle kodlayalım. Türk'ten kodlayalım. Koca Türk. Edebiyat tarihi, epik şiirler. Epik nedir? Türklük, kahramanlık. Bakın, Türklük, kahramanlık. Oradan destana gelelim. Ergenekon destanı, Türklük, kahramanlık. Ergenekon bir dağın adıydı değil mi arkadaşlar? Dağların derdi. O dağda neyi eritiyorlardı? Demiri, Tunç'ta bir maden, demiri eritiyorlardı. Bunlar bizim geçmiş gecelerimiz, geçmiş hayatımız, geçmiş türkülerimiz. Başa alıyorum. Vasfi Mahir, Koca Türk, Türklük tarihi inceleme, epik şiirler, Ergenekon bir destandı, oradan aklınıza gelsin. Dağların derdi bir dağ idi Ergenekon, tunç sesleri demir bir madende eritiyorlardı. Oradan kodlamış olduk arkadaşlar. Ayrıca Türk tarihi kültürüyle ilgili araştırmaları var. Türk Edebiyatı tarihi, Saz şiir antolojisi, Türk Edebiyatı antolojisi aynı şekilde araştırmaları da var arkadaşlar. Vasfi Mahir Koca Türk. Evet.
Geçelim Cevdet Kudret Solok. Arkadaşlar bu da önemli bir kişi. 2015 sınavında soruldu. Birinci Perde adlı eseri vardı. Şimdi şu bireysel duygulardır, kendi yaşamından izlerdir, aşkları, özlemleri tam bize soruyu vermez. Ama birinci perde 1, sokak 2, havada bulut yok 3. Sonrasında araştırmalarıyla ödül alması 4. Bu da soru içerisinde vardı arkadaşlar. Burada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Uyarımız nedir? Havada bulut yok. Ne ile karışmasın? Sait Faik'in Havada Bulut öyküsüyle lütfen karışmasın. Notlarımızı alalım arkadaşlar. Evet. Sabri Esat Siyavuşgil kimdir? Psikoloji profesörü. Tamam. Odalar ve Sofalar en önemli eseri arkadaşlar. Bir de Karagöz üzerine araştırmalar. Sabri Esat Siyavuşgil, psikoloji profesörü, Odalar ve Sofalar en önemli eseri ve Karagöz üzerine yaptığı incelemeler bununla bilinen bir edebiyatçımız. Ve arkadaşlar Muammer Lütfi Bahşi, şu bahş kelimesinden bir yaklaşım sergileyelim. Allah adeta buna bir eser bahşetmemiş gibi. Çünkü yazdığı birkaç tane şiir dergilerde orada burada kalmış. Şiirlerini bir araya getirememiş, kitaplaştıramamış arkadaşlar. Şiirlerini kitaplaştıramamış. Ondan sonra zaten topluluk dağılınca da bütün bütün edebiyattan kopmuş birisi. Çok sonraları dostları vesaire onun eserlerinden derleme yapmışlar ama kendisi herhangi bir kitap ortaya koyamamıştır. Muammer Lütfi Bahşi arkadaşlar. Allah buna o eser ortaya koyma lütfunu bahşetmemiş o dönem itibariyle. Evet arkadaşlar, bir konuyu daha sizlerle bitirmiş olduk. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle daima Türkçe YouTube kanalında kalmaya devam edin. İyi çalışmalar.